Sevgili dostlar, yaşamın içinde o kadar güçlü ve dinamik kalmak da çok da kolay olmuyor. Ama bir gerçek var, güçlüyüz, dinamiyiz, enerjimiz yüksek ve bunu her şeyin üstesinden gelebilme özelliğine sahip bir dünyamız var. Son dönemlerde çok orijinal karşılaştığımız konulardan bir tanesi, e, ilişkiler içinde ilişkilerle karşılaşıyoruz. İşte ilişki diyoruz, e, sonra karar veriyor gençler, evliliği söz oluyor. Sonra nişanlılık, sonra evlilik ve hayat bu şekilde devam ediyor. Karşılıklı sadakat, karşılıklı iletişim, nice güzel o elli yılları, elli beş yılları, altmış yılları deviren atalarımızın uyguladığı o güzellikler, yaşanmışlığın içindeki hikayeler o kadar dolu dolu, o kadar güzel ki. Fakat şimdiki çağımıza baktığımızda çok şey sanal, duygular sanal. Yani plastik sistemde sanki her şey içi boşmuş gibi algılatmaya başlandı. Tabii ki aşk var, tabii ki sevgi var, tabii ki iletişim var fakat son dönemlerde karşılaştığımız konulardan bir tanesi de o ilişkilerin içinde ilişkiyi daha farklı bir şekilde kendi dünyasında başka gizlilik içinde paravanın arka tarafında başka ilişkilerle kendini gösteren birçok ilişkilerle karşı karşıya geliyoruz. Hanımefendi diyor ki, Fatma Hanım diyor, sevdiğini biliyorum, aşık olduğunu biliyorum, çok güzel emekler verdiğini biliyorum ve gerçekten benim için çok kıymetli. Fakat uyurken elime aldım onun telefonuna bir bakıyorum ki WhatsApp'tan ya da işte başka bir kanalda başkalarıyla konuştuğunu görüyorum. Cümleleri çok ağır geliyor sevgili dostlar. İnsanlara hançer gibi iniyor ve ciddi bir şekilde yüzleştiğinde ben seni çok seviyorum, onlar da çerezlik dendiği nokta gerçekten acıtıcı bir cümle. Yani o sadakatin, o birlikteliğin, o sevginin korunmadığı noktada sadece e, mış gibi e, ilişkilerde mış gibi yaşamak gerçekten zor ve geçirmesi de kolay olmayan bir duruma dönüşebiliyor. Lütfen gençler, lütfen hepimiz dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi. Biricik ve bir tanecik dediğimiz sevgimizi, ilişkiyi, iletişimi lütfen sabitleyelim ve o konuda yürüyorsa lütfen devam edin. Eğer yürümüyor noktasına bakıp bir başkalarıyla başka şekilde gizlilik içinde ilişkiye giriliyorsa burada bir arıza var, burada bir gerçekten hastalık var diyoruz sevgili dostlar. Bunu daha güçlü, daha dinamik bir şekilde algılayabilmemiz için önce kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Tabii ki teknoloji, her şey elimizin altında. Fakat nereye baktığımız, nasıl algıladığımız ve ne yaptığımız çok kıymetli ve çok değerli. Bu anlamda e, dikkat etmemiz gereken noktada yapılan işlemlerin mutlaka e, birileri tarafından fark edileceğini bilmemiz gerekiyor. Gizlilik kalmadı biliyorsunuz. Yapay zeka her şeyi ensemizde ve bizi çok güzel anlıyor, çok güzel algılıyor ve çok güzel de bize destek veriyor. Bu anlamda lütfen önce bireyselliğimizi, sonra karşımıza değer verdiğimiz o güzel insanı sadakat noktasında sevgiyi, iletişimi korumamız gerekiyor. Beyefendiyle bir sohbet ettiğimizde tamam çok güzel nişanlısınız ve gerçekten çok keyifli, çok dinamik bir ilişkiniz var. Peki bu teknolojinin getirdiği aletlerle görüştüğünüz insanlar neden diye sorguladığımızda Fatma Hanım elimde değil, karşı taraf yazdı, ben de yazıyorum. Ve bunu işte nişanlım duyarsa çok kötü olacağını biliyorum ya da duyduğu an ne olacağını bilmiyorum dediğinde tabii ki yüzükler atacak. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Yok hayır. Bunu asla kabul etmem. O zaman neden bir başkaları var? Bunun psikolojik bir boyutu mu var, sosyolojik bir boyutu mu var, teknolojik bir boyutu var. Gerçekten irdelenmesi gereken bir konu. Ama özüne indiğimiz zaman genelde işte affeder, işte ben yaparım, ben güçlüyüm, sonuçta işte kızlar bana sarıyor ya da adım atıyor, yürüyor gibi cümlelerle gençlerin kullandığı cümlelerden bahsediyorum. Bir bakıyoruz başka alanlarda, başka sistemlerde ilişkiler o yönde değişmeye başlıyor. Yeni bir boyut, yeni bir farklı yol arayışının içine geçiliyor. Lütfen lütfen buraya dikkat edelim. Kendinize olan öz saygınızı koruyalım. Fakat genel baktığımızda psikolojik sorunlar çıkabiliyor. Buraya dikkat edin. Lütfen çoklu ilişkiler içine giriyorsanız histerik duygular mı var? Çocuklukta yaşadığınız e, duygu durumlarının e, sonucu ve zinciri mi? Yani genelde ben şöyle de ifade edebiliyorum. Ee, annelerin yaptığı yanlışlar, erkek çocuğuyla iletişimi çok sağlıklı kuramadığı noktalarda baskın, bastırıcı, de, dominant annelerde hep dediğim olsun, hep söylediklerim olsun diyen annelerin çocuklarda yoksun bıraktığı o anne çocuk ilişkisindeki yoksunluklar bir başka kadınlarla iletişim kurmaya neden ve sebep oluyor. Lütfen buraya dikkat edelim. Annelere sesleniyorum. Artı beyefendiler, lütfen ilişkilere dikkat diyorum. Ve bir beyefendiyle sohbetimizde ben işte e, yardım aldım. İşte şu teşhis kondu. E, bu rahatsızlığımdan dolayı da artık normalmiş başka hanımlarla birlikte olmak dendiğinde aslında bir kaçış, bir sığınma. Bunun ciddi anlamda Farkına varıyor fakat elimde değil dediği noktada obsesif bir davranışsal bozukluğa giden bir yol haritası oluşturuyor. Bu da gerçekten yuvaların dağılmasına, ciddi anlamda çocukların çok acı çekmesine ve yaşamın içine gerçekten boşaltılmaya neden ve sebep olabiliyor. Lütfen dikkat edelim, hassasiyetimizi bilelim. Böyle bir durum varsa e, ilişkilerle ilgili yardım alalım ki sağlıklı hale gelsin. Bendeki sorun ne ki böyle bir dağılma oluyor? E, bir hanımefendiyle sohbetimizde de Fatma Hanım, e, sevgilimi çok seviyorum, çok kıymet veriyorum, çok değerli bir insan, evliliğe gidiyoruz. Fakat iki tane daha e, ilgilendiğim beyefendi var dediğinde gerçekten bu da başka bir e, kaçış noktaları, başka bir e, sorun, başka bir neden ve bunların altında bireysel ve bir bir çözülmesi gerekiyor. Çünkü neden? Herkesin varlığı bilecek, yaşadığı olaylar bilecek ve bunun alt kimliğini çok iyi okumak gerekiyor. Alt kimliğinde o hanımefendinin bilinç altında babası çıktı sevgili dostlar. Babasının yaptığı evdeki despotluğu, e, kavganın sonuçlarında e, karşı taraftaki o bir insanlardan öc almak gibi düşünün. Babaya yapamadığı duygu durumunu bir başkasından e, bilinçaltı öc alıyormuş gibi cezalandırmaya geçiyor. Bu da gerçekten e, ilişkileri zedeliyor, zor duruma getirebiliyor ve buraların temizlenip ondan sonra doğru ilişkilerde doğru adımlarla yürünmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Bu konuyla ilgili lütfen bilgilendirmenizi isterim ve paylaşmak isterim. Gerçekten yeni bir konu, yeni bir sistem. Evet vardı önceden, birçok alanda vardı ama o daha histerik boyuttaydı. Ama şimdi teknolojiyle artmış bir durum var. Bu konuda da gençler dikkat etmemiz gerekiyor. Çiftler dikkat edelim. E, takip etmeye devam edelim. YouTube'dayız ve ben sizin e, direktifleriniz doğrultusunda konuları sizlerle konuşmak istiyorum. Bu konuyu da yine bir hanımefendi istedi. O isteği üzerine ben böyle bir e, konuşma yapma ihtiyacı duydum. Sizlerle paylaşmak beni mutlu ediyor. Efendim takipteyiz, YouTube'dayız, birlikteyiz. Biz büyük aileyiz. Efendim konularımız devam edecek. Takip etmeye devam ediyoruz. Sevgiyle sevgide kalın. Hoşça kalın efendim. Paylaşmayı da ihmal etmek yok. Bir başkasıyla paylaşıyorsunuz. Efendim sevgi, muhabbet sizlerle. Hoşça kalın.